Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Akbank'ta Q R ile ödeme nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için öncelikle Akbank hesabımıza girmemiz lazım. Tabii Akbank Mobil'de indirmiş olmamız lazım. Ben giriş sürecini geçtim. Ondan sonrasında burada yapacağımız şey şu. Bu ekrana geldik. Altta bakın dört tane seçenek var. Ana sayfa, transfer ve ödeme, senin için, arama ve asistan. Burada transfer ve ödemeye giriyoruz. Bundan sonrasında karşımıza çıkan ekran bu. En aşağıya indiğimizde burada Q R ile ödeme yap seçeneği var. Bu Q R ile ödeme yap seçeneğine tıklıyoruz. Ondan sonrasında öde, öde, hmm, seçmemiz gereken ödeme yapacağımız Q R'ı seçiyoruz. Ya bu, buraya okutuyoruz ve karşımıza, e, kaç lira ödeme yapacağımız giriyor. İşte mesela diyelim ki elli lira ödeme yapacaksınız. Oraya elli lira yazıyorsunuz. Gönder diyorsunuz ve sizin için gönderiyor. Q R ile ödeme de bu şekilde yapıyor. Umarım yapılıyor. Umarım ki işinize yaramıştır. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.